Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz karşınızdayım. Köy binası 18 güncellemesinin ikinci tanıtım bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere yeni bir savunma binası tanıtacağım. Yeni mevsimsel savunmaları tanıtacağım ve mağazamıza yeni bir gelen özel bir bölüm var. Onu sizlere detaylarıyla aktaracağım. İki saniye like atarak hem kanalıma videoya destek olabilir. Güncel Clash of Clans videoları içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. İçerik ve destekleri de ücretsiz bir şekilde Emre kodunu yazarak bana destek olabilirsiniz. Destek olan herkese canı gönülden şimdiden teşekkür ediyorum. Son olarak da YouTube algoritması için önerilenlere çıkmamız için hype puanlarına ihtiyacım var. Videoyu beğenirseniz atarsanız arkadaşlar şimdiden atan elleriniz dert görmesin diyerek ikinci günün detaylarına iniş yapalım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Köy binası 18 beklentilerinizi şimdiye kadar nasıl karşıladı? Beğendiniz mi? Hayal kırıklığına mı uğradınız? Videonun altına yazarsanız çok sevinirim. Hazırsanız videomuza geçiş yapalım. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Hadi gidelim. İlk olarak yeni savunma binamız köyümüze hayırlı uğurlu olsun. İntikam Kulesi 13 günde çıkıyor arkadaşlar. 13 gün 5 saniyede çıkıyor. 430 bin kare iksire köyünüze yerleştiriyorsunuz. Bir adet geliyor. Özelliği, arkadaşı olan diğer binaları yok edersen senden hesap sormaya gelir. Dost binalar yerle bir oldukça daha da öfkelenir ve güçlenir arkadaşlar. Detaylarına inelim. Köyümüze bir yerleştirelim. Birinci seviyesinde 5800 can var. İkinci seviyesini yükselttiğimizde artı 400 daha eklenecek. Birinci seviyesinde 750 saniye başı hasarı var. İkinci seviyesini yükselttiğimizde artı 83 daha eklenecek. Menzili 11 karo. Hasar türü tek hedef. Kara ve hava 460.000 kare iksir 14 gün. Yükseltme süresiyle de ikinci seviyesine yükseltiliyor. Herhangi bir şarj yükseltmesi bu savunma binasında yok. Kule öfkesi 5, 20 ve 40 bina yok edildiğinde daha da öfkelenir ve güçlenir. İkinci öfkesinde yani 20 bina yok edildiğinde 2 askere topu sektiriyor. 40 bina yok edildiğinde 3 askere birden sektiriyor arkadaşlar. Yani hasar türü tek hedef yazdığına bakmayın. Öfkelendikçe 2 ve 3 birime kadar sektirerek vuruyor, bilginiz olsun. Bu kadar püskürtmeyi de 40 bina yok edildiğinde iki hasarı görebilmemiz için koymuşlar yıldırımlarla. Yıktıkça gördüğünüz gibi ikinci kademesi bu. Sol taraftaki püskürtmelerde 40 savunma binası ediyor ve son seviyesine geçiyor. Çok yönlü kulenin kara versiyonu gibi ama çok daha etkili. Köy binası 18'i bayağı bir zor yapacak savunma olacak diyebilirim arkadaşlar. Hemen köyü max leveline de yükseltelim.
Max level'in görseli de bu şekilde. Köyde böyle değişik değişik animasyonlar yapıyor. Yerin dibine batıyor, sonrasında geri tekrardan çıkıyor. Arka tarafında da attığı gülleler var. Gördüğünüz gibi yerin içine çöktü. İlk seviyesine kalkıyor, sonrasında ikinci seviyesine kalkıyor. Böyle tek toplu. Sonra tekrar yere gidiyor ve sonra yine çıkacak yukarıya doğru. Max leveline doğru yükseliyor. Dibinde yine mavi meteoroid ambiyansları görebiliyoruz. Şimdi yeni savunma binamız bu şekilde. Mevsimsel savunmalarımızın yeni savunmaları. Bunlar 4 ay kalacak arkadaşlar. Diğer sezon gibi ilk başta 3 aya geleceğini söylemişlerdi ama bu sezon 4 ay olacak yine. Kahraman çanı, bomba yuvası, ışık huzmesi 4 ay boyunca köyümüzü savunacak yeni binalar. Çınlamaları savunmadaki kahramanları güçlendirir. Bombalar her yerde yakındaki ve uzaktaki düşmanları aydınlatır. Yine aynı şekilde Kanca Kulesi, Ezici Havan gibi bunları da yükselteceğiz. Kahraman çanı 3 seviye olarak görünüyor. Çünkü her birinden birer seviyesi var. Kahraman çanı kahramana yaklaştığınızda yakınında olan kahramanı öfkelendiriyor. İlk önce çanı yok ederseniz kahraman öfkelenmeye fırsat bulamıyor. Aynı intikam kulesi mantığı arkadaşlar. Yani kahraman sizi önde yakalarsa önce psikopata bağlatıyor. İlk seviyeleri isabet puanı 400, savunma kahramanı hasarı %8, savunma kahramanı canı %8. Şimdi bunlar da 4 milyon iksir, 5 milyon altın, 25 bin x kare iksire yükseltiliyor. Her biri 10 seviyeye kadar yükseltilecek yine. Totalde 30 seviye olacak. Bu isabet puanı 400, vuruş başına hasar 324, 11 karo genişliğine helikopterli bombalar gönderiyor arkadaşlar. 3 milyon altın, 35 bin kare iksir, 5 milyon iksirle ilk seviyeleri yükseltiliyor. Şu bizim bombalar ne çabuk patlıyorlar. Bombalar düz sıra halinde yuvadan ayrılır. Bir kara veya hava hedefine çarptıklarında ise patlar. Işık hüzmesi o kadar parlak ki gözleri kısmak bile işe yaramıyor. Işık hüzmesinin menzili çok uzundur ama uzaklaştıkça parlaklığı da azalır. Yakındaki hedefler daha fazla hasar alır. Uzaktaki hedefe daha az vuruyor. Bu çan savunmadaki kahramanların savaşçı ruhunu uyandırarak güçlerini ve sağlıklarını artırır. Yok edilen kahramanlar eski hallerine geri döner. Kısa kısa süreli arkadaşlar ilk levelleri 24 saat. 3. seviyesi için 5 milyon istiyor. Bir gün 6 saat.
4. seviyesi 6 milyon. 5. seviyesi 1 gün 18 saat. Işık hüzmesinin de ilk seviyelerini göstereyim. Sonrasında 9'dan 10. seviyesine geçme günlerini ve maliyetlerini göstereceğim. İsabet puanı 600, vuruş başına hasar 132'den başlıyor. 440'a kadar çıkıyor. En yakındakine 440 vuruyor. Saldırı bekleme saniyesi 1.9. Yükseldikçe kısalıyor. Daha seri vuruyor. Bütün mevsimsel savunmaları 9'ar seviyeye yaptım arkadaşlar. 9'dan 10. seviye yani max levellerine kaç gün istiyor onu görün istedim. Max günü 3 gün istiyor arkadaşlar. Hepsi. 4400 isabet puanı. Şöyle hemen bunu maxlayayım. 4900'e çıkıyor isabet puanı. Artı 3 savunma kahramanı hasarı artıyor. Max level bir kahraman çanı 4900 isabet puanı, 35 kahraman savunma hasarı, 35'te can artışı oluyor arkadaşlar. Bomba yuvası isabet puanı 4400, 9. seviyesi 3 gün, o max levelini atma süresi, vuruş başına hasar 756, 19 karo, hemen bunları maxlayın. Max level bir bomba yuvası, isabet puanı 4900, vuruş başına hasar 810, Karo'da 20 karo arkadaşlar, bayağı bir uzağa fırlatıyor helikopterli bombaları. Işık huzmesi 5400 isabet puanı 9. seviyesi, vuruş başına hasar 228, 760, saldırı bekleme 1.1. Hemen maxlayayım. Max level ışık huzmesi 6000 isabet puanına sahip. Vuruş başı hasar 240 en uzak birime, en yakın birime de 800 hasar veriyor. Saldırı beklemesi 1 saniyede bir ateş ediyor arkadaşlar. Seri seri ışık gönderiyor. Gelelim yeni mağazamıza. Dükkana tıkladığımızda yeni bir bölme geldiğini dikkat edenler olmuştur. Hemen şurada iki tane mavi taşlar var.
Havalı dükkan, her modifiye savunma yükseltmesi için 8 parıltılı taş, her süper şarj için ise 10 parıltılı taş kazanırsın. 100 parıltılı taşa dekorlara şarj efekti yerleştirebiliyorsunuz. Bütün dekorlarınıza yerleştirebiliyorsunuz. Üstüne tıkladığınızda ya da böyle görsel olarak süper şarj etkisi veriyor dekorlarınıza. 100 taşa bunu alabiliyorsunuz. Modifiye heykeli 500 taşa METEROİDT İNŞAATÇI. Şöyle hemen bunu almak istiyorum aslında ben. Öncesinde METEROİDT inşaatçımızı bir görelim. Özel model, özel kaplamalar. Meteor'dan inşaatçımız. 3200 havalı taşı alıyoruz. Meteoroid mavi taşını alıyoruz. Spark Stones olarak geçiyor. Bakalım nasıl görünecek inşaatçılarımız. Şöyle inşaatçı <laughs> hamam böceği gibi düşüyor ya. Bak. <laughs> Seç dedim. İnşaatçı kulübemizin üstüne tıklayacağım. Tıkladım. Görünüm değiştir. Seç dedim. Gördüğünüz gibi içindeki inşaatçı METEROİDT İNŞAATÇI oldu. Sanırım hepsindeki oluyor. Evet, hepsi METEROİDT İNŞAATÇI oluyor arkadaşlar. 3200 taşı aldığınızda aynı anda çektim. Maxwell görüntüsü bu. Çan. Bomba. Ne tarafa attığını da gösteriyor arkadaşlar. Şuraları kör noktaları. Şöyle çaprazdan girerseniz bomba gönderemiyor. Bunu alayım. Yeni dekor. Efekt ekle diyorum. 100 parıltılı taş karşılığında anında ve kalıcı olarak bir enerji efekti kazanacak diyor. Normal Pekka'ya da efekt ekle dedim. 100 parıltılı taşa gördüğünüz gibi şarj efekti ekliyor arkadaşlar.
Az daha yeni büyüyü göstermeyi unutuyordum. Yeni büyümüz büyü fabrikasının 9. seviyesinde açılıyor. Yani köy binası 16'da yeni büyüye sahip oluyorsunuz. Köy binası 16'da ilk iki seviyesini yükseltebiliyorsunuz. Köy binası 17'de bir seviye daha yükseltiliyor. Köy binası 18'de max olan 4. seviyesine yükseltiyoruz. Totem büyüsü, yeni büyümüzün adı sağlam bir totemle savunmaların dikkatini dağıt diyor. Hemen şöyle göstereyim. Totem büyüsünün ilk özellikleri savunmalar hem hava hem kara, ikisi birden. İster balonunuzu gönderin, ister mızrakçınızı. Totem kendi üstüne çekiyor arkadaşlar savunma binalarını. Aynı zamanda savunma binalarına da hasar veriyor. Toplam hasar 70, sersemletmesi 0.2, isabet puanı 10.000 canı var. İlk seviyesinde hasar türü alan tesiri, hedefler her şey, barınma alanı 1. Şimdi hemen ikinci seviyesine atalım bunu. Üçüncü seviyeye yükselttiğimizde artı 10 daha toplam hasarına ekleniyor. İsabet puanına artı 1000 daha ekleniyor. 22 milyon iksir 14 gün süreyle de yükseltiliyor arkadaşlar. Dördüncü seviyesinde artı 10 artı 1000 ekleniyor. 23 milyon iksir 16 gün süre istiyor. Max level totem büyümüz. İkinci günde aktaracaklarımı detaylarına kadar sizlere aktardım. Aklınıza takılan bir yer olursa yine videonun altına yorumlara yazarsanız geri dönüş yapıyorum. Bu videoluk da bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. 2 saniye like atarak hem kanalıma videoya destek olabilir. Güncel Clash of Clans videolar içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. İçerik üyesi destekleri de ücretsiz bir şekilde Emre kodunu yazarak bana destek olabilirsiniz. Destek olanlara canı gönülden teşekkür ediyorum. Son olarak da YouTube algoritması için önerilenlere çıkabilmemiz için hype puanlarınıza ihtiyacım var. Videoyu beğendiyseniz hype puanınızı da alırım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.